Evet Nihat Doğan. Şu an hiç kimsenin gidemediği, gidip de göremediği Profesör Doktor Fetih Ketenci'nin dramatik halini size aktaracağız. Evet, Fetih Ketenci ile beraberiz. Evet Sayın Fetih Ketenci.
Bir de sizi mi gönderdi? Bir de sizi mi gönderdi Mustafa ha? Bir elle yüzünü göreyim evladım. Bir elle yüzünü göreyim. Tamam. Evladım, ben dil profesörüyüm. Seminer vermeye geldim gençliğe. Şöyle derse girmeden önce bir güzel işimi boşaltayım dedim. Dediler ki Alaturka boş, alafranga tıkalı. Bak Mustafa dedim. Alaturka bana gitmez dedim. Ben yıllar yılı oturdum. Oturup kalktığımda kilitlenebilirim dedim. Kuyruk sokumumda bir acı dedim. Sinirim stresim oynuyor. Yok abisi bir şey olmaz dedi. Taharetlenmemle kilitlenmem bir oldu.
Olay nerede gerçekleşti efendim?
Gel gel bakalım. Kapıyı açar mısın? Evladım, koskoca profesörüm ben. Oturdum. Kuyruk sokumumda bir acı. Omurilikte titreme.
Gözde seyirme. Kaldım ben böyle evladım. Böyle kaldım. Geçen evladım. Beşinci katta oturuyorum ben. Beş yaşında bebeler taşıdı beni. Beşinci kata. Beş yaşında bebeler. Koskoca profesörüm ben evladım. İsviçre'de yapıyorlarmış bunun ameliyatını. Gidemiyoruz. Maddi durumum da yok. Kaldım böyle. Koskoca Fetih Ketenci.
Evet sayın izleyenler. Allah Do- Profesör Doktor Fethi Ketenci'nin yardımcısı olsun diyoruz. Evet Nihat Doğan, sendeyiz.